Dostlar, toplumsal hafızamızı iğdiş ettiler. Toplumsal hafızamızı. Türkiye Cumhuriyeti'nde paşalık yapan bir adam, düşün ordunun en yüksek seviyesine çıkmış. Yemen vatan toprağı mı ki bizim Yemen'de ne işimiz var deme cehaletini, ihanetini göstermişti. Yemen'de ne işimiz var? Halbuki dört yüz yıl bizim egemenliğimizde kalmış olan bir Yemen. Efendim, Amerika'nın Yemen'de ne işi var? Çin'in ne işi var? İran'ın ne işi var? Küresel bir kafa yapısı olmayan insanların geldiği nokta. Bu paşanın suretine ve hayat çizgisine bakıp düşünüyorum. Bizim toplumsal hafızamızı nasıl iğdiş ettiler? Efendim, alfabe. İlk önce alfabe kaldırıldı. Bir toplumun ana unsurları alfabe. Müzik yasaklandı. Ya Türk müziği yasaklanır mı? Yasaklandı. İnkılapların sahibi Çankaya'da kendisi Müzeyyen Senar, Safiye'yle, Deniz Kızı Eftelya onları dinliyor. Dinlenilmeyecek müzik değil ki, dünyanın en güzel müziği. Ama Türkiye'de kendi müziğimiz yasaklandı. Şaka değil. En son Sadi Yaver Ataman Türk müziğinin yasaklanışı diye bir de kitap yazmış. En yakın zamanda alıp bütün tamamını okuyacağım. Sadi Yaver Ataman ünlü bir araştırmacı ve müzikolog. Efendim, alfabeden sonra alfabenin zararı kütüphanelerdeki on milyonlarca eser birdenbire bize hiç tanımadığımız bir alan haline geliyor. Okuyamıyoruz. Yok böyle bir şey. Et tekraru ahsen velev kâne yüz seksen. Daha önce anlattığım bir olayı kısaca anlatmak istiyorum tekrar. Ee, Kuzey Kafkasyalı Zeki Velidi Togan, ünlü Türkolog, Diyor ki Tarihte Usul diye Erzurum Atatürk Üniversitesi'nin yayınladığı bir kitabı var. Zeki Velidi Top Profesör Zeki Velidi Togan diyor ki İngiltere'den bir ilim adamı geldi. Beni Gazi Mustafa Kemal'le tanıştır dedi. Tanıştırdım. Burada Latin alfabesini kabul etmemiz hususunda telkinlerde bulundu. İnkılapların sahibine diyor. Evet. Çeşitli üniversitelerde konferanslar verdi. Türk dilinin üstünlükleri üzerine konferanslar verdi. Buradan Suriye'ye geçti. Halep, Şam, Bağdat. Oradan Arabistan'a geçti. Bizim istihbaratımızın bildirdiğine göre oralarda da Arap dilinin üstünlükleri üzerine konferanslar verdi. Adam İngiliz istihbarat subayı, ilim adamı falan değil. İngiliz istihbarat subayı. Türklerle Arapları birbirine düşman etmek için özel görevli bu alçak, bu haysiyetsiz adam. Ama adam memleketine hizmet ediyor. Ona saygı duyuyorum. Saygı duymadığım, bizim buradaki onlara hayranlık duyan zevat. Efendim, Latin alfabesini kabul ettik diyor. Aradan yıllar geçti. Almanya'da bir tarih kongresine katıldım. Orada bu İngiliz bir konuşma yaptı. Konuşmacıydı, bir tez sundu. Dedi ki artık Türklerden korkmayın. Türklerin tarihini siz yazacaksınız, coğrafyasını siz çizeceksiniz. Çünkü onlar alfabelerini değiştirdiler. Zeki Velidi Togan diyor ki bunu duyunca beynimden vurulmuşa döndüm ama artık çok geçti, iş işten geçmişti diyor. Efendim sonra bu Zeki Velidi Togan İsmet Paşa iktidarında Sovyetler Birliği aleyhinde çalıştığı için on yıl hapse mahkum edildi. Fesübhanallah. Sovyetler Birliği aleyhinde çalıştığı için on yıl hapis cezasına çarptırıldı. Tutuklandı. Allah'tan bu memlekette demek ki hala vicdan sahibi insanlar varmış. Askeri Yargıtay bu cezayı bozdu. Ve Zeki Velidi Togan dışarıya çıktı. Bu Cumhuriyet Halk Partisi ve İsmet İnönü için yüz karasıdır. Utanç vesilesidir.
Onların alçaklığının ve ihanetinin tescilidir. Bir ilim adamını, dünyaca ünlü bir ilim adamını Sovyetler Birliği aleyhine çalışıyor diye bizim iktidarımız, Cumhuriyet Halk Partisi iktidarı mahkum ediyor. Düşünebiliyor musunuz? Efendim, Türk müziği yasaklandı. Realite bunlar. Uydurmuyorum. Yani şimdi Google Hazretleri diye bir şey var artık. Bilgi elinizin altında. Her şeyi çok kolay araştırabilirsiniz. <coughs> Şimdi e, Türk müziğinden sonra mehter takımı yasaklandı. Gerekçe ne biliyor musunuz mehter için? Eskiye bağlı müesseseler olduğu gerekçesiyle yasaklandı mehter takımı. bin dokuz yüz elli üç İstanbul'un fethinin beş yüzüncü yıl dönümü. Tam benim doğduğum tarih. Evet, bu arada yaşımı da açıklamış oluyorum. Efendim, e, Fethin beş yüzüncü yıl dönümünde doğdum. Aynı zamanda o zaman Ramazan'mış. Ramazan göbek adım, Ramazan Fatih Uğurlu. Evet, <clears throat> o zaman Mehter'in kurulmasına tekrar izin veriliyor. Genelkurmay Başkanı Nuri Yamut, Mehter'in tekrar kurulması için alelacele e, bir çalışma içerisine giriyor ve Mehter Fethin beş yüzüncü yıl kutlamalarında hayata geçiriliyor. Efendim, tuhaf olan ne biliyor musunuz? Her darbe döneminde Mehter bir kere daha yasaklanmıştır. Yahu bu kaz kafalı adamlar, bu kaz kafalı adamlar Mehter takımı yasaklamayı Atatürkçülük zannediyor. Mehter takımı yasaklamayı. Elhamdülillah şimdi Ayasofya açıldı. Bak o da toplumsal hafızamızı silmek için bir eylemdi. Ayasofya'nın müze yapılması. Toplumsal hafızamızı silmek için. Efendim, e, Türk Müziği Konservatuvarı, devletin ilk resmi konservatuvarı bin dokuz yüz yetmiş altı yılında M C hükümetleri zamanındadır, olmuştur. Ne acı bir şey ya. yetmiş altı yılına kadar, yani elli yıl bu memlekette Türk Müziği Konservatuvarı, devletin resmi konservatuvarı yok. O konservatuvarda da İsmet Özel Fransızca hocası olarak ders veriyordu. Şair.
İsmet Özel. Efendim, bütün bunları şöyle ya da böyle yaşadık. Geçti, geçti ama deldi de geçti, deldi de geçti. Bundan otuz, yanılmıyorsam otuz yıl kadar önce Barış Manço T R T'de bir program yapıyor. Dolu Dizgin diye. Şimdi o programları tekrar koyuyorlar nostalji olarak. Orada çok ilginç bir şey, e, bir olaya tanıklık ettik hep beraber. İnternette de var, isteyenler e, girip e, görebilir. Efendim, Barış Manço <clears throat> Türkmenistanlı bir şarkıcıyı Türkiye'ye davet etmiş. İlyas Paşa, soyadı Paşa, İlyas Paşa. Programın ilk konuğu Ayşegül Aldinç. Ayşegül Aldinç çıkıyor, şarkısını söylüyor. Sonra Türkmenistan, o işte o zamanın Tarkan'ı gibi düşünün, meşhur, en meşhur şarkıcısı gelmiş. Ee, İlyas Paşa'yı takdim ediyor Barış Manço ve diyor ki, çok güzel bir cümlesi var. Yavaş yavaş diyor, büyük bir ailenin parçaları birleşiyoruz. Geçen hafta da bir Azeri şarkıcıyı diyor, Azerbaycanlı şarkıcıyı konuk etmiştim. Bugün de Türkmenistan'ın ünlü bir şarkıcısını konuk ediyorum diyor. Şimdi bundan sonrası ilginç. İlyas Paşa yarım şalvar bir pantolonu var. Oturdu Ayşegül Aldinç ile Barış Manço'nun arasına. Selam aleyküm. Selam aleyküm dedi. Ayşegül Aldinç'e selam veriyor. Ayşegül Aldinç şaşırdı böyle. Hani nereden çıktı bu zıpır gibi böyle. Baktı suratına. Ondan sonra Barış Manço onu biraz konuşturdu kendi ülkesi hakkında. Sonra dedi ki bir büyük bir ailenin parçaları yavaş yavaş bir araya geliyoruz. Güzel bir özlemi dile getirdi. Ardından dedi ki e, ilk parçanı söyleyeceksin. İlk parçan ne?
İlyas Paşa baktı, selam aleyküm dedi. Selam aleyküm. İlk parça da selam aleyküm. Dostlar, selam vermenin yasak olduğu, elli yıl, altmış yıl yasaklandığı bir Sovyet rejiminden çıkmış, üzerlerinden dozer geçmiş insanların özlemini nereden bileceksiniz siz? Size çok basit geliyor bu, değil mi? Ezan, camiye gitmeseniz bile şu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. Bir ezan sesini duymanın ne kadar önemli bir şey olduğunu ancak kaybedenler bilir. Selam aleyküm parçasını söylemeye başladı İlyas Paşa. Salonda en az seksen doksan kişilik bir kalabalık var. Hepsi şaşkınlık ve hayranlıkla izliyor. Selam, selam aleyküm. Sürekli tekrar kısmında, nakarat kısmında selam aleyküm, selam aleyküm diyor. Türkmenistanlı şarkıcı. Nasıl bir özlem biliyor musunuz? O selama duyulan özlem. <coughs> Efendim, ikinci parçanız dedi Barış Manço. İkinci parçamda dedi Canım İstanbul. Canım İstanbul. Barış Manço dedi ki Türkiye'yi nasıl buldun sen? Türkiye çok güzel dedi. Çok güzel. Canım İstanbul, canım Türkiye'm. Şarkı böyle devam ediyor. Abi adam bu parçayı söylerken ben bir kenarda sessiz sessiz, hatta sessiz sessiz ağlıyorum. Canım İstanbul, canım Türkiye. Seni çok seviyorum canım Türkiye diyor parçada. Ve o kendi ülkesinde bir de klip çekmiş. O klip de arada parça parça giriyor. Yani bu sahnede canlı olarak söylüyor. Öbür tarafta da klip. Klipte ne var biliyor musunuz? Bizde Cumhuriyet döneminde eskiye bağlı müesseseler olduğu gerekçesiyle yas- yasaklanan mehter. İlyas Paşa Topkapı Sarayı'nın önünde mehter yürüyor. İlyas Paşa da en önde bu parçayı söylüyor. Canım İstanbul parçasını. Buna mehterle klip yapmış.
Evet dostlar, şu anda toplumsal hafızamızı yeniden kazanmanın, yeniden küllerinden doğmanın heyecanını yaşıyoruz. Amerika, İngiltere, Fransa, Hollanda, Danimarka, İsrail tabii bize düşman olacak. Tabii bize dost olmayacak. Acı olan ne biliyor musunuz? Adı Ahmet, Mehmet, Hasan, Hüseyin olan ve beyni batılı ülkelerin bize dayattıklarıyla iydiş olan insanlar. Acı olan bu. Rabbim hepimizi bu iydiş olmanın afetinden korusun efendim.